Prensesler gibi uyanmak isterdim ama hayvan gibi esniyorum. Kardeşler günaydın diyorum ama bizde 4 oldu. Ya akşam kalkmaktan bıktım. Aslında daha önce uyandım. Neredeyse 1,5 saattir TikTok izliyorum. TikTok! Ama çok güldüm ya. Midem böyle içinde birbirine buruştu, birbirine yapıştı. Çok açım. Kalkalım artık, kalkalım artık, kalkalım. Of, kardeşler ya, açlıktan midem bulanıyor. Bazen diyorum ki ben kendimi çok seviyorum ya. Rahatlığa düşkün biriyim. Sadece kendimi düşünüyorum diyorum. Sonra kendime böyle bir şeyler yapıyorum. Yani
Öğlene kadar aç kalıyorum.
yatıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Hayallerimi gerçekleştirmek için hiçbir şey yapmıyorum. Benim odamı merak edenlere göstereyim. Bakın bu kıyafetler duran yer. Aslında bu böyle kapanıyor. Ama ben yani hiçbir zaman kapatmıyorum. Çünkü üşeniyorum. Zaten yani açıp oradan alacağım. Niye kapatayım ki? Sonra bu köşede böyle bir havayı влажный yapan bir şey var. Sonra burada vazelin duruyor. Hep dudağımı yumuşatıyorum. Ya benim Türkçe beynim is loading. Sonra da yatak. Yatağımı toplamadım. Buradan çıkınca böyle bir şeyler duruyor. Bununla hep evimi temizliyorum. Bu da gösterdiğim çok güzel süpürge. Sonra bu ikisini satmak istiyorum ama kimse almıyor. O yüzden öyle duruyorlar. Ve böyle bir şeye uyanıyorum. Böyle bir şeye. Sabah tuvalete kalktığımda bunlar gelmiş. Bunu açmıştım. AliExpress'ten gelmiş. Bunu sipariş verdim telefonumu tutmak için, tripodum için. Ve o bunlar da bitmiş. Aa, yerleştirmem lazım. Çok açım ama ilk biraz tuvalete girelim. Günaydın.
Tünaydın.
Daha doğrusu çünkü tün oldu. Akşam oldu. Aa, beni biri arıyor. Ana, beni kim arıyor? Ana. Ana. Ha, sevgilim arıyor. <clears throat> Alo. Kocamla konuşurken genelde ağzım hiç boş durmuyor. Bir şeyler yiyorum sürekli ve konuşuyorum. <laughs> Sevgilim normalde, ya niye ben sevgilim diyorum, kocam işe gidiyor ya. Normalde beraber uyanıyoruz, kahvaltı falan yapıyoruz. Onu yedikten sonra biraz oturuyoruz, sonra gidiyor. Ama bu sefer dedim ki hadi git, ben video çekeceğim <laughs> dedim.
Sonra zaten erken gideceğim diyordu. Erken gitti ve ben
TikTok'ta yattım, yattım, bir şeyler izledim.
o yüzden öyle zaman geçti. Ama zaten sevgilim gidene kadar da zaten aynı zaman oluyor. Aynı böyle bu saatlerde gibi gidiyor. O zaman tek kalıyorum. Sonra tek kalarak hiçbir şey yapmamaya başlıyorum. Of, saçımı dün yıkadım ama hala bakın yağlandı. Ve son zamanlarda böyle kepek oluşmaya başladı. Başladı. Uy, bu şampuanı kullanıyordum, kepek yaptı. Sen niye bana kepek yapıyorsun he? Ha? Bunu kullanmayın. Of, çok açım ya, ne yiyeceğim? Ben yüzümü hep böyle kağıt havluyla sürtüyorum. Kurutuyorum. Böyle normal havluyla yaptığımda bir sürü sivilce çıkıyor. Zaten var burada. Zaten bende sivilce hiç çıkmıyor. Ay <laughs> çıkmayı bırakmıyor. Hep çıkıyor. Hep beni ziyaret ediyor sağ olsun. Ha, bu da Koreli toner. Tonik. Tonik.
Tontiş tontiş tonik.
Herhangi tonik, yani alkolsüz tonik çok önemli. Çünkü ne bileyim ya, cildinizdeki her şeyi götürüyor, böyle ölü derileri falan. Sonra kalanını hep elime yapıyorum. Zavallı kömür gibi elim birazcık, biraz olsa da cildi güzelleşsin diye galiba. Önce bunu kullanıyordum. Bu tonik, bu serum, bu da krem. Aslında bunlar çok güzeldi. Ben niye değiştirdim bilmiyorum. Bu tonik yapış yapış oluyor. Yapış yapış, hiç sevmiyorum. Mesela bak şu an güzel ama bunu sürdüğümde hep yapış oluyordu. Ama bu çok güzel. Bu ikisini tekrar alacağım, bu ikisini. Ben bunu neredeyse 2 sene kullandım. Yani sadece bunu değil de böyle bitti sipariş verdim. Bitti sipariş verdim. Sadece size göstermek istedim. Aslında bunların hepsi boş. Boş boş boş. Boş boş boş. Atıyorum, atıyorum, attım. Böyle bir serum kullanıyorum ama bunu da aldığıma pişmanım. Gençleşirsin dedi ama pek gençleştiğimi yani göremedim. Bunu ben nemlendirici diye düşünmüştüm ama meğersem maskeymiş ya. Ama nemlendirici olarak da kullanabilirsin demiş. Böyle bir şeyler hiç beğenmedim ben bunu. Yapış yapış bu da ya. Uf, yapış yapıştan nefret ediyorum ya. Yapış yapış oluyor. Çok kötü. Ama bitirmemiz lazım çünkü para verdik. Onu bitirsem az önce size gösterdiğim gibi şeyler alacağım. Ha, nemlendiriciden sonra her zaman güneş kremi kullanıyorum. Bu güneş sütü. Waterproof Sun Milk diyor. Bunu üzerine sürüyorum çünkü böyle kurutu cildime böyle hemen siniyor. Bakın.
Yapış yapış. Nefret ediyorum. Yapış yapıştan kurtulmak için zaten Koreliler hep 7/24 nerede olsa bile, kışın olsa bile hep güneş kremi sürer. Çünkü öyle daha çok genç durursun. Dışarıya çıktığımızda güneş oluyor ya, o güneş direkt böyle cildimize geldiği zaman o çok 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 zararlı. Bizi ihtiyar yapıyor. Bir sürü kırışık veriyor bize öyle güneş. Ale! Bakın cildim yakından baktığınızda böyle. Siz diyorsunuz ya çok pürüzsüz çok pürüzsüz diye. Böyle. Normal cilt böyle. Bu liseden beri geçmiyor. Bu hep burada duruyor. Geçiyor, sonra yerine yeni sivilce çıkıyor. Lisedeyken ilk çıkan sivilce galiba çok iyi torunlarını bırakmış. Onlar hiç daha bitmedi yani. Şu an ne yiyeceğimi hiç bilmiyorum. Çok açım. Bunu çok seviyorum ya. Bu krema ama hazır. Kendin mikser ile böyle yapmana gerek yok. Hazır satıyor. Böyle ağzını açıyorsun. Sana pişiyor o ağzına. Aha. Evet. Böyle kararmış muz hiç sevmiyorum ya. Ben yemyeşil almıştım ama hemen pişmiş, kararmış. Ben yeşil, sert seviyorum.
Tabağımı alıyorum ve götümün zor kalkacağı yere geçiyorum. Kanepe.
Aslında kahvaltılık şeyler için her şey var. Mesela avokado var, benim sevdiğim şeyler var ama şu an o kadar açım ki midem küçüldü, çok acıyor, midem bulanıyor. O yüzden sadece meyveleri ve hafif şeyleri kabul edeceğim dedi. O yüzden tamam dedim, buraya oturduk. Böyle muz, kayısı kak, krema ve burada da ceviz, hurma falan, böyle içinde her türlü bir şeyler var. Ben bunları yemeyi çok seviyorum acıktığımda. Aslında neden kilo almıyorum? Çünkü abur cubur hiç yemiyorum. Böyle cips falan yemiyorum. Hep böyle şeyler canım istiyor.
Kahvaltı yaparken kesinlikle YouTube'dan bir şeyler açıyorum ve bir şeyler izliyorum. Yani böyle normal tek başıma duvara bakarak hiç yemek yemem. <laughs> Boş boş bir şeyler izliyorum diye vicdan azabı çekmemek için İngilizce YouTube açıyorum. Yani en azından midem çalışırken kulağım bir şeyler öğrensin.
Siz de bir şeyler yerken beni izliyor musunuz? Çok mutlu olurum öyleyse.
Oh be, şükürler olsun, karnım tok, kaygı yok. Kahvaltıdan sonra bir ağırlık çöktü ya. Neyse biraz uyuyayım, bir şey olmaz. Lan tövbe estağfurullah ya. Tüt tüt. Allah böyle şeylerden korusun ama telefonum bugün bana dedi ki sen telefonda 12 saat, 12 saat kullanıyorsun, 12 saat geziyorsun dedi. Şu TikTok'un anasını.
Lan ya, ben yatana kadar hava da kararmış. Of, bugün yine hiçbir şey yapmadım ya. Her günüm böyle geçiyor. Dışarısı çok soğuk. Aşırı derecede soğuk. Evde de soğuk. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. Sonbaharda sizin de böyle oluyor mu? Gerçi Türkiye şu an çok da soğuk değil ki. Şu an sıcak. Ama burası soğuk ya. Başım ağrıyor.
Mal gibi hissetmemek için etrafımı zorla kendime toplattırıyorum.
Oh, çok acıktım ya.
Ne yesem? Bir de kendim için bir şey yapasım hiç gelmiyor. Kardeşler, iradeli insan nasıl olunur? Mesela bir günde nasıl bir sürü şey yapabiliyorlar insanlar? Ben maksimum kalkıyorum, şuraya kadar geliyorum ve tekrar yatıyorum şu kanepede. Kocam arıyor. Allah.
Kocamla konuşurken hep gülüyormuşum ya, baksanıza ya. Sürekli güldürüyor beni. <laughs> Zencefil çayı çok severiz.
İmbir çayı içeceğim.
Çok çok çok.
Kocam aradı. Bugün erken geleceğim dedi. Nasıl enerji geldi bana. Kardeşler biliyor musunuz? Ben hayal ediyorum böyle Thermomix alacağım diye. Thermomix ne biliyor musunuz? Böyle hatırlıyor musunuz? Ben bakıcı olarak çalışıyordum ya ve orada Almanya'da yaşıyordum ya. Onun evinde böyle bir gri bir şey vardı. Thermomix resmini de koyarım. O çok güzel ya. Böyle orada bir sürü şey yapabilirsin. Yemek yapabilirsin. Hamurunu da yapar senin için. Mikser, blender almana gerek yok ayrıyeten. Sonra her türlü yemek yapabilirsin. Tatlı yapabilirsin. Bir sürü şey. Sonra orada kavurabilirsin içerisinde. Mesela şey alıyorsun, bu havucu alıyorsun, tamam mı? Doğramana bile gerek yok. Sadece bunu soyuyorsun, sonra onu atıyorsun. O kendisi böyle böyle yapıyor, sonra döndürüyor ve doğruyor, tamam mı? Sonra kendisi kavuruyor. Böyle bir şey almak istiyorum. Ve o 1500 dolar. 1500 dolar ya. Ama ben onun için para biriktiriyorum ve onu almak istiyorum. O benim hayalim. Kendime hediye olacak evlilik için. <laughs>
Böyle işte kardeşler, hayatım çok boş geçiyor, günlerim çok boş geçiyor, çok amaçsız, çok da tembelim, bir şey yapmaya hiç motivasyonum yok. Özellikle sonbahar geldi mi, soğuk oldu mu, yataktan hiç çıkasım gelmiyor, hiçbir şey yapasım gelmiyor. Ben bu yemeği bile şu an zorla yapıyorum ama bu günler sadece video çekmediğim günler.
Video çektiğim günler, mesela bugün çektim ya, çok mutlu oldum şu an. O bana enerji veriyor. Sonra gidiyorum bu videoları bilgisayarıma aktarıyorum. Oradan bir sürü böyle video editliyorum. Böyle bana enerji geliyor, motivasyon oluyor. Yani boş yatmıyorum o günler. O yüzden şu an video çektiğimiz için, sizinle konuşuyor olduğum için çok mutluyum. İyi ki varsınız. Biliyor musunuz, ben böyle yattığımda hep telefonumdan size kalp atıyorum ya, bakıyorum, yorumları okuyorum. O zaman mesela kötü yorum gördüğüm zaman ben hemen onları engelliyorum. Ve sadece siz kalıyorsunuz ve size hitap ediyorum. Yorumları okumaya girdiğimde hep güzel olmuyor, hep güzel yorum oluyor ve çok seviniyorum. Çok mutlu oluyorum. Ha diyorsunuz ya, sen çok doğalsın ya, çok böyle bizden hiçbir şeyini saklamıyorsun diye. İşte bu yüzden. Çünkü ben kötü yorumları yapanları ve beni doğru anlamayanları engelliyorum. Mesela düşünün ki siz benim arkadaşımsınız, değil mi? Bu arkadaş grubumuza başka biri geliyor ve beni sevmiyor.
Ve ben bu arkadaş grubunda ben kötü hissediyorum. Bana sürekli kötü sözler söylüyor ve ben rahatsız olurum. O yüzden onu grubumuzdan atıyorum. Yani çünkü hem o varken biz sizinle iyi konuşamıyoruz, açık konuşamıyoruz çünkü o var. O yüzden atıyorum. Ben niye onları engellediğim için bu kadar açıklama yaptım size? <laughs> Ya ne bileyim ya, böyle anlatmak istedim. Çünkü sizi seviyorum ya. Siz hep böyle kalın, tamam mı? Siz bana böyle diyorsunuz ya, hep böyle kal diye. Siz de hep böyle kalın, tamam mı? Bana destek verin, beni olduğum gibi sevin. Ben de sizi çok seviyorum çünkü. Aa, yanmış. Mesela başkaları diyor ya, ay ben ne derseniz deyin benim umurumda değil diyorlar ya. Ben öyle diyemiyorum ya. Ben kötü sözleri ya da yorumları okuyunca direkt özgüvenim düşüyor. <laughs> O kadar özgüvenli görünsem bile öyleyim. Çünkü ben özgüvenli görünüyorum. Niye? Çünkü siz onu bana veriyorsunuz. Sizin yanınızda rahat hissediyorum. Tam böyle kendimi nasıl olsam öyle davranıyorum. Ama başkası olunca ve beni sevmeyen biri olunca hemen kasıyorum. Özgüvenim düşüyor ve çok kötü hissediyorum. Öyle. O yüzden benim hayatımda siz iyi ki varsınız. Çok şükür.
Günlerimi bu kadar boş geçirdiğim için ne olur beni rahatlatın, vicdan azabım beni yiyecek, götürecek, öldürecek. Deyin ki ben de bu kadar boşum deyin. Ne olur, ne olur, ne olur.